Kanalıma hoş geldiniz. Ama ben nasıl kutu açıldığını bilmiyorum. Açıyoruz şimdi Mihre ile beraber. Mihre, bak kızım bunları. Tam senlik. Al. Aa, istemiyor musun? Bunu mu istiyorsun? Tamam. Kızım nereye çıkıyorsun? Benim YouTuber olmamı engelliyorsun. Evet. Resmen YouTuber olmam engelleniyor. Bak şunu da çıkarttık. Ne yapıyorsun kızım ya? Kutuyu açıyoruz. Buradan ne çıktı? Şarj. Yani şu masayı tertemiz hale getirmiştim bu. Bunu böyle çıkartıyoruz. Bu da... Aa bak şurası. Görüyor musun? Karton yapmış kız.
Oh my God.
Bu Apple. İngilizcen de iyi ya. Bu da tamam. Bunu da attık. Burada kullanma kılavuzu mu? Gerçekten inanılmaz bir kutu açılışı oluyor. Böyle kutu açılışı, alem böyle kutu açılışı göremez. Bu da. Yok yok, bitiriyorum kız. <laughs> Daha önceden ben kaç senedir saat kullanmıyorum. Evet, bu da tamam. Titanyum.
Titanyum.
Titanyum. Titanyum. Bu da kullanma kılavuzu galiba. Bu yedek zannettim, o kadar gerçekçi. <laughs> Evet, bunlara kutu açılışımızı yaptık. Kutunun içerisinden bir adet ekran, <laughs> saatin ekranı, kablo. Ondan sonra hop, şuradan bak şöyle bir de şey çıkıyor. Evet. Evet kızım, sen de kutu açılışı yap. Teşekkürler.